Herkese merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda Instagram takipçisi arttırma konusunu ele alacağım. Hilesiz bot olmayan takipçiler nasıl kazanılır? Kısa sürede takipçim nasıl artar ve bu takipçilerim kalıcı olur? Bu konularda sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Gerçekten beni dinlerseniz sizlere yüzde yüz garanti veriyorum. Instagram'da çok daha başarılı, çok daha fazla takipçilere sahip olabileceksiniz. Videoma başlamadan önce Instagram hesabımı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Siz beni takip ederseniz ve kısa da olsa yorumlar yazarsanız bir teşekkür bile olsa bu beni daha çok mutlu etmiş olur. Sözü fazla uzatmadan videoma geçiş yapalım. Şimdi sizlere Instagram'a sıfırdan başlayaraktan nasıl takipçi kazanacağımızı kısa kısa görüntülü olarak anlatmaya çalışacağım. Instagram demek paylaşmak demektir. Ben Instagram'a sıfırdan başladım arkadaşlar ve bu konuda hiçbir tecrübem ve bilgim yoktu. En büyük tecrübe konusunda bana en çok yardımcı olan oğlum bana yol gösterdi ve yine bilmediğim konuları da videolar açaraktan öğrenmeye çalıştım. İlk kural olarak ben başarılı olacağım diyeceksiniz. Kimseyi kıskanmayacaksınız. Herkesin takipçisi bırakın sayısı fazla olsun, beğenilsin, yorumlar yapılsın, hiçbir sıkıntı yok. Mutlu olmaya bakın. Gerçek hay- hayat değil burası. Sanal ortam. Eğer ben başarılı olmuşsam sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve sizler benden daha zekisiniz ve daha çok kısa sürede takipçilerini çoğaltıp beni geçeceksiniz ve buna kalpten gerçekten inanıyorum. İkinci kuralımız asla ve asla takipçi satın almayınız. Hiçbir şekilde hile yapmayın. Azimle çalışırsanız başarılı olacaksınız ve bu sizi daha çok mutlu edecektir. Hile ile yaptığınız ve satın aldığınız takipçiler zamanla hepsi birer birer gittiğini göreceksiniz ve bu sizi daha çok üzecektir. Şimdi Instagram'ı ne için açtığımızda öncelikle karar vermemiz gerekiyor ve bu doğrultuda abartmadan ilerlemeye çalışmalıyız. Instagram çok akıllı ve ileri teknolojiyle bizlere hizmet vermeye devam etmektedir. Pek çok insanlar takip ederek kişileri fulleyerek daha sonra da bu takip ettiklerini takipten çıkmaya başlıyorlar. Tabi Instagram da bunları fark ediyor ve bu kişilerin erişimlerine kısıtlamalar getirtiyor. Hatta bu kişiler aktif mi değil mi bunu da test ediyor. Bu yüzden takip ettiğimiz kişilerin videolarını beğenelim, sayfalarını takip edelim ve yorumlar yapmaya çalışalım.
Bazı insanlar binlerce, milyonlarca takipçisi olmasına rağmen o kişiler on kişi, yirmi kişiyi takip ediyorlar. Kendilerini üstünmüş gibi göstermeye çalışıyorlar. Arkadaşlar, sizi takip edenleri takip edin. İnanın hiçbir şey kaybetmezsiniz. Samimi olun, paylaşmayı bilin. Zaten Instagram demek paylaşmak demektir. Takip sayısını o kişilere layık görün. Bir kalp atın. Cimrilik, kıskançlık yapmayın. İnanın sizler kazanacaksınız. Şimdi sizlere görsel olarak da Instagram'da takipçi nasıl getirilir onları anlatmaya çalışacağım. Güzel yorumlar yapalım arkadaşlar. Beğenelim ki o kişiler bizleri beğensinler, dönüş yapsınlar. Gördüğünüz gibi bu tür beğenilere, takip şeylerine beğenerekten mesaj yazalım arkadaşlar. Yazdığımız mesajlara da geri takip yazalım ve paylaşalım. Bu paylaştığımız yerdeki beğenenler bile kalp atan kişilere birer defa işaretleyerek beğenelim. Bu beğendiklerimizi gören kişiler zaten bizlere takip etmesi için mesajlar göndereceklerdir. Ve bizler de o mesajları yerine getireceğiz. Gelen mesajlara, yorumlara, takip isteklerine cevap veriniz arkadaşlar. Bunları onaylayınız ve bu kişiler, onayladığınız kişileri de sizler de takip ediniz. Ve bu kişiler hemen takipten çıkmayınız. Takipten çıktığınız zaman bu kişiler sizi gördüğü zaman onlar da sizleri takipten çıkacaklardır. Onun için bu kişileri takip ediniz ve takip ettiğiniz kişileri de mesela genelde takip et, beğeni olan şeyleri beğenelim ve yorumlarına da genelde takibe takip yazalım ve paylaşalım. Ve burada hiç tanımadığımız kişilerin aynı şekilde G T yazmışlar. Yani takip istiyorlar. Bunların beğenerekten yani karşılıklı takip edin anlamına geliyor arkadaşlar. Böyle işaretlediğimiz zaman ve bunlar da hiç tanımadığımız kişiler de bizleri gördüğü zaman takip etmek için bizlere geri döneceklerdir. Onun dışında gelen takiplerde mesela B M W yazıyor. sekiz bin, şey beş bin sekiz yüz yirmi sekiz takipçisi var. bin beş yüz otuz iki kişi takip ediyor. Bunu takip edelim ve videolarını, resimlerini beğenelim arkadaşlar.
Yorum yapmanız gereken şeylerde yorum yapalım. Şimdi diyeceksiniz ki ne? Ya daha yeni takipçi oldunuz, neden beğeniyorsunuz? Siz bunu beğendiğiniz zaman emeğine saygı göstermiş oluyorsunuz. Ve bu kişi de siz bunu beğendiğiniz için sizlere geri dönüş yapacaktır. O da sizin resimlerinizi beğenecektir. Ve böyle kişilere hep onaylayalım arkadaşlar. Takip edelim biz de. Biraz bilgisayar yavaş işliyor. Gördüğünüz gibi resimlerini beğenelim. Ve onlar da sizin resimlerinizi beğeneceklerdir. Güzel yorumlar yaptığınız zaman da onlar da sizin mesajlarınıza girerekten yorumlar yapacaklardır. Mesela kendi profilime girdiğim zaman kendi resimlerinizi yansıtmaya çalışın. Mesela on iki bin dokuz yüz kişi beni takip ediyor. Ben de altı bin dört yüz otuz üç kişi takip ediyorum. Yani ortalama iki kişiden birini takip ediyorum. Resimlerinizi arkadaşlar paylaşın. Kendiniz olun. Kendi resimlerinizi paylaşın. Yani mesela bakın bin yedi yüz doksan dokuz kişi resmimi beğenmiş. Diğer resmimi bin yedi yüz yirmi beş kişi beğenmiş. bin yedi yüz on altı kişi de bu resmimi beğenmiş. bin yedi yüz otuz yedi kişi beğenmiş. Hep böyle baktığımız zaman bin beş yüz elli altı kişi beğenmiş. Şimdi siz insanların resimlerini beğenirseniz insanlar da sizin resimlerinizi beğenir. Ve siz onları takip ettiğiniz sürece onlar da sizi takip etmeye devam ederler arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Buna özen gösterelim. Diğer bir takipçi arttırma yöntemi ise girdiğiniz zaman bu profil yerlerine girdiğiniz zaman veyahut da göz atma yerlerine girdiğiniz zaman karşınıza bir ekran çıkacaktır. Burada gördüğünüz gibi değişik ekranlar çıkıyor. Buradan herhangi birini mesela takip et diyor. Buradan takip etlerine tıklıyorsunuz ve yorum yazıyorsunuz. Takibe takip diyerekten yazdıktan sonra yorumumuzu gönderiyoruz ve yorum gönderdikten sonra buradaki kişiler çıkıyor karşınıza. Buradaki kişiler de böyle beğeniyorsunuz. Yani sizin takibe takip istediklerinizi ben gördüm. Siz de beni takip ederseniz karşılıklı olarak takibim devam edecektir diye bunun gibi videolar yapabiliriz. Diğer sayfaya geçtiğimiz zaman yine burada yazalım. Geri takip. Geri takip yazdık. Bu mesajımızı da gönderdik. Ve bu sayfamızı da beğendik. Bu kişi gördüğü zaman sizin sayfanızı takip edecektir zaten. Yorumunuzu da görüyor, beğeninizi de görüyor, hoşuna gidiyor. Çünkü siz bunun sayfasına katkıda bulunuyorsunuz ve onun verdiği emeğe siz dönüş yapıyorsunuz ve oradaki kişilerle de takipleşmeyi böyle istediğinizi belirtiyorsunuz ve bu direkt onların mesajına düşüyor. Oradan bu kişiler de sizleri sırasıyla takip ediyor. Böyle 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 fazla abartmadan, çünkü bir dakikada otuz kırk beğeni yapmamanız lazım. Fazla beğeni yapmamanız lazım.
Yani fazla beğeni yaptığınız takdirde siz banlanıyorsunuz veyahut da bir engel teşkil ediyor, engelleniyorsunuz. Onun için az az yapmaya çalışın. Yavaş yavaş yapmaya çalışın. Zaman geçirmeye çalışın. Mesela G T Buy demiş. G T Buy'da tıklayaraktan buradan giriş yaparaktan onun sayfasına giriyorsunuz. Direkt takip etmeyin. Yorum yani gönderdiği şeyi beğenin ve oraya geri takip diye yazalım. O kişi bunu gördüğü zaman diyecek yine doğru, bu da beni takip etmek istiyor. Size takip gönderdiği zaman size ona karşına takip gönderin. Bakın böyle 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 değişik insanlarla denk gelirsiniz. Değişik insanlarla karşılaşırsınız. Ve onlar da size geri takip yapmaya başlarlar. Onun dışında kendi sayfanızdan yani mesela herhangi bir seçtiğimiz zaman, birini seçtiğiniz zaman mesela Hüberk. Bu benim oğlanın kanalı. Yani böyle takip ettiğiniz kişilerin resimlerini genelde beğenin. Mesela gördüğünüz gibi beğenmişim ve yorum yapın. Aslan parçası değil. Bu size hiçbir şey kaybettirmeyecektir. Diğer fotoğrafını da mesela beğeni yapmışım. Buraya ne yazmışım mesela, yorum yapmışım bakalım. Evet, yakışıklı aslan demişim. Yorum yapmışım. Yani bu onun hoşuna gider. Ha, benim sayfalarımı takip ediyor, resimlerimi beğenmiş. Bunun gibi şeyler yaptığınız zaman bunlar da size dönüş yapacak arkadaşlar. Hiçbir şekilde gizli takip etmeyin. Beğenin, yorum yapın, kaçırmayın. Fotoğraflarınızı paylaşın. Hiçbir şeyde çekinmeyin. Kendiniz olun. Yani kendi profil resminizde kendinizi yansıtın. Başkalarına özenmeyin. Kendiniz olun. Takipçi sayınız artsın. Onlar sizi takip etsinler. Siz onları takip edin. Hayal gücünüzü kullanın. Değişik yorumlar yapın. Değişik fotoğraflar çekin. Etkinliklerde bulunun. Yapmış olduğunuz bu etkinlikleri paylaşın. Bundan herkes faydalansın. Gerçek insanlarla takipleşin arkadaşlar. Yani gerçek insanları takip edin ki sizin de takipçiniz artsın. Hiçbir zaman takip sayısında düşmeler olmaz. Ama siz bunları parayla satın aldığınız zaman takipçiler her zaman geri bir düşecek. Gördüğünüz gibi bakın bir istek daha geldi. Evet, bu önceden vardı zaten. Bunu onaylamıştık. İnternet daha görmemiş demek ki. Yani bu tür şeylere devam edelim. Mesajlarımız geliyor. Herkese mesaj verme, mesajlarına cevap vermeye çalışın. Yani kimseyi cevapsız bırakmayın. Takip ettiğiniz kişinin hikayelerine bakın. Neler paylaşmış görün. Yani bunlar sizlere hiçbir şey kaybettirmeyecek.
Arkadaşlar bizi çok zorladı. Mutlu musunuz?
Gördüğünüz gibi yani bakın hikayelerini paylaşın.
Bugün bir tanem bak.
Yani bu beğeniler o kişilerin hoşlarına gider arkadaşlar. Yani beğeni yaptığınız için, hikayelerine baktığınız için onlar sizi asla takipten çıkmazlar. Her zaman takipte kalırlar. Mesela böyle paylaşımları beğenin. Ondan sonra bunun gibi takip et yorumlarına, sizi takip edenlere girin ve boş bırakmayın arkadaşlar. Hemen buraya geri takip yazalım. Çünkü siz bu kişiyi takip ediyorsunuz ama bu kişinin sayfasındaki kişiler sizi takip etmiyor. Siz de onları takip etmiyorsunuz. Böyle yaptıktan sonra gördüğünüz gibi Daha önce de anlattığım gibi beğenin arkadaşlar. Yani göreceksiniz böyle yaparaktan günde en aşağı size abartılı diyorum gerçek takipçi elli kişi yüz kişi gelecektir. Yani bunlar kaçınılmaz, gitgide çoğalacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani böyle vazgeçmeyelim. Mesela G T Beyler demiş. Buna girin. Takip şeyini yapmanıza gerek yok. Fotoğrafını girip tıklayın. Resmini beğenin. Yorumlarına geri takip yazın. Ve böyle böyle yaparak da bu kişilerle diyaloğa geçmiş olursunuz. Değişik kişiler, gördüğünüz gibi hep değişik kişiler çıkıyor. Resimlerini beğeniyorsunuz ve bunlar da size geri dönüş yapıyorlar. Sizin resimlerinizi beğenecekler. Onlar sizin resimlerinizi beğenecek. Takip etmeye başlayacaklar ve her geçen gün takipçileriniz çoğalacak arkadaşlar. Yani size kısa kısa bu konularla ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Umarım aydınlatıcı olabilmişimdir. Başarılı olmuşumdur. Yani böyle takipçi yapın arkadaşlar. Yani mesela bir arkadaşımız resmini paylaşmış. Bunu beğenmekte hiçbir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Yani hiçbir noksan olmaz. Paranız gitmez veyahut da herhangi bir şey yapmaz. Siz bunu beğendiğiniz zaman bu kişiyi onurlandırmış olursunuz. Buraya küçük bir de mesaj yazarsanız güzel resim diyerek, yani kötü mesajlar yazmayalım. Kötü bir gelen mesajlarınıza, terbiyesiz mesajlarınıza cevap vermeyin. Siz güzelce yorumlayın. Gördüğünüz gibi beğendik. Hiçbir şey kaybetmedik. Dediğim gibi takip şeyleri var. Takipler geliyor. Genelde bunlar geldiğim zaman mesela bir arkadaşımız daha güzel bir ya bir yol bul ya bir yol aç ya da yoldan çekil gibi Konfüçyüs'ün güzel bir şeyini paylaşmış. Buraya yazın, beğenin, onurlandırın, güzel sözler deyin. Yani herhangi bir şey kaybetmezsiniz. Bunları böyle yapa yaparaktan giderekten evet arkadaşlar gördüğünüz gibi benim profilime giriyorum. Sıfırdan başladım. Abartsız diyorum. Şu an bunlar on iki bin dokuz yüz kişi takipçim var. Çoğu kişi takip etmeye çalışıyorum. Şimdi sizlere göstereceğim bir resim var. Yani inanmayacaksınız belki. Şu an aşağılarda olması lazım. Mesela bu resmime baktığımız zaman beş yüz elli altı kişi beğenmiş arkadaşlar. Benim bu resmimi on kişi beğendi. Öyle mutlu oldum ki. Yani anlatamam. Tanımayan kişiler benim resmimi beğenmişlerdi ve bu beni mutlu etmişti. Siz neden insanları mutlu etmeyesiniz? Böyle yaparaktan yani bakın binlerce kişi sizi beğenecek. Çünkü neden? Siz onların resimlerini beğendiğiniz için, siz onları takip ettiğiniz için onlar sizi takipten çıkmayacaklar. Ve her zaman resimlerinizi beğenecekler. Sizi mutlu edecekler. Karşılığında da kendileri mutlu olacak arkadaşlar. Yani parayla hiçbir zaman saadet olmuyor. Parayla hiçbir şey almayın arkadaşlar. Dediğim gibi takip yapalım, beğenelim. Hiçbir şey kaybetmiyoruz. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Benim Kahraman Official Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayınız. Takip edin. Özel mesajlar yazabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Mesajların hepsine tek tek cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Instagram hesabımı verdim sizlere. YouTube hesabımda da Kahraman İlker diye beni takip ederseniz, abone olup yorum yaparsanız değişik videolarım sizlere gelecektir. Sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Ben de sıfırdan başladım. Sizler benden daha beceriklisiniz. Teknoloji olarak daha da başarılısınız. Lütfen bu başarılarınızdan vazgeçmeyiniz. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalmanızı istiyorum. İyi günler.